Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e bu sınavları yaptığı için teşekkür ederiz. Çocuklar açısından çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Bilim Merkezi kabul sınavına çocuklarımızı hazırlayacakları için çok özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Entürk'e çok çok teşekkürler.
Hatay Büyükşehir'in düzenlemiş olduğu bilim merkezine seçim sınavını düzenlediğiniz için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz.